Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son günlerde herkesin çok severek yaptığı, kullandığı bu pullu saç bandanasını yapacağız hep birlikte. Yapımı o kadar kolay ve zevkli ki arkadaşlar. Hızlı örüyorsanız eğer bir, bir buçuk saatte kesinlikle bitirebilirsiniz ve hemen takıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada gold rengini kullandım pullarımda. Bu seferkinde şöyle gümüş silver pul kullanacağım. İp olarak da arkadaşlar şöyle ipinizin kalınlığına göre değişebilir ama ortalama otuz kırk gram kadar bir ip yeterli oluyor. Ben şöyle normalde e, pamuk koton ip kullandım. Bu sefer bu rengi kullanacağım. Ve şöyle pullarım var. Toplamda benim yaptığım bandanaya yirmi dokuz adet pul gitti. Sizler dilediğiniz büyüklükte yaptığınızda az veya çok da gidebilir arkadaşlar. Normalde yirmi dokuz adet yeterli benim yaptığım bandanaya. Dediğim gibi şöyle otuz kırk gram kadar bir ipe ihtiyacımız var ve pula ihtiyacımız var. Tığ olarak da üç milim tığ kullandım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bandanamızın yapımına geçebiliriz. Şöyle kenara alayım bandanamı. Öncelikle ipimi alıyorum, parmağıma doluyorum ve halkanın içine bir, iki, üç zincir çektikten sonra tığımın başını doluyorum ve halkanın içine ikili trabzan yapıyorum. Yine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte üç adet trabzanımız oldu arkadaşlar. iki zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere halkanın içine üç adet ikili trabzan örüyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı halkanın içine yine üç adet ikili trabzan örüyorum. Evet. Şimdi şöyle ipimi çekerek halkamı kapatıyorum. Daha sonra üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Tığımın başını dolayıp iki zincir yaptığım yere üç adet ikili trabzan örüyorum.
Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı yere üç adet ikili trabzanımızı örüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, yapımı oldukça kolay bir model. Şimdi aynı yere önce üç adet ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Tekrar üç adet ikili trabzanımı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş adet zincir çekiyorum. Hemen karşıdaki iki zincir çektiğimiz yere üç adet ikili trabzan örüyorum. üç adet ikili trabzan ördükten sonra iki zincir çekiyorum. Aynı yere üç adet ikili trabzanımızı örüyorum. Şimdi geri dönüş yapacağım. bir, iki, üç zincir çekip örgümü ters çeviriyorum ve iki zincir çekmiş olduğum yere üç adet ikili trabzan örüyorum. iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere üç adet ikili trabzanımı örüyorum. Evet. Şimdi tekrar beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Şu beş zincir çekmiş olduğum yere şöyle sık iğne ile birleştiriyorum. Yine beş zincir çekiyorum. Tekrar köşelere iki zincir çekmiş olduğum yere üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. Çok sık örmeyin arkadaşlar. Elinizi çok sık yapmayın. Evet. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. iki zincir çekmiş olduğum yere üç adet ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekip yine tekrar üç tane ikili trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. Bakın bandanamız şekillenmeye başladı. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum.
Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektikten sonra yine iki zincir çektiğimiz yere üç adet trabzanımızı örüyorum. iki zincir çekiyorum. üç adet trabzanımızı yapıp üç zincir çekip geri dönüyorum. Arkadaşlar bu şekilde bakın, mantığı anlamışsınızdır zaten. Köşelerde, kenarlarda pardon, üç zincir çekerek geri dönüyoruz. iki zincir çekmiş olduğumuz yere de üçer adet ikili trabzan yapıyoruz. Şu file kısmına da beşer tane zincirimizi çekerek örgümüzü büyütüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde arkadaşlar toplamda ben yirmi beş sıra ördüm. Sizler de dediğim gibi bandananızı büyüklüğüne, küçüklüğüne göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bazıları fazla büyük istemiyor veya küçük istemiyor. bir, iki, üç, üç zincir çekerek geriye dönüyorum. Bu şekilde şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Ben beş sıra örmüşüm. Bu şekilde yirmi beş sıra ördüm arkadaşlar. yirmi beş sıra örelim ve gelelim. yirmi beş sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. yirmi beş sıramı tamamladım. Örgünüzü arkadaşlar buharlı ütüyle ütülerseniz daha güzel olacaktır. Ben ütüledim. Sizler de ütüleyin. Böyle daha düzgün oluyor. Şimdi yirmi beş sırayı tamamladıktan sonra pullarımızı yapmaya geçeceğiz. Şu kenarlarının pullarını. Burada arkadaşlar şöyle bir tane çekmişim. iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. Bir adet pulumu alıyorum.
Bakın şöyle geçirip burada bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı zincir çekip hemen bir alttaki, bakın şu üç zincir çekmiş olduğumuz yere sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. Sizler uzunluğunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben altı zincir çektim. Siz beş çekebilirsiniz, yedi çekebilirsiniz. Uzunluğunu siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz zevkinize göre. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Bir alttaki yere şöyle birleştirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bakın şöyle pulumu tığımdan geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekip bu şekilde örgümün şöyle. Arkadaşlar bu işlemi bitirdikten sonra da bu zincir çektiğimiz yerlere pullara dokundurmadan yine ütümüzü yapalım. Bu şekilde etrafını şöyle iki kenarını dolanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar pullarımı ben şöyle ördüm, bitirdim. Son şu ip kısmını da göstereyim size. Son pulumu yaptıktan sonra bakın burada şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. İlmek kaydırma yaptıktan sonra da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk tane zincir çekiyorum. Daha sonra bir tane pulumu alıyorum. Şöyle yine sık iğne yapıyorum ve şöyle geri dönüp zincirlerime yine bir zincir çekebiliriz burada. Bir zincir çekip şöyle geriye dönerek zincirlerin üzerine şöyle üç beş tane ilmek kaydırma yapıyoruz.
Dilerseniz sıranın sonuna kadar da ilmek kaydırma yapabilirsiniz bu şekilde. Ben buralarda bitiriyorum. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Evet, bandanamız tamamlandı arkadaşlar. Karşı tarafa da yine aynı şekilde kırk adet zincir çekerek aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Pulları yaptıktan sonra dediğim gibi ütülerseniz daha dökümlü olacaktır bandananız. Şöyle bitmiş hali de bu şekilde arkadaşlar. Ben şöyle buz mavisi çalıştım bu sefer ve gümüş pullar kullandım. Burada da şöyle gold kullandım. Sizler dilediğiniz renklerde renk renk yaparak yazın dilediğiniz kıyafetlerinizle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonuna da basarsanız, beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize